Evet arkadaşlar, iyi günler. Bugünkü videomuzu içinizdeki bir yazılımcı arkadaşımız için çekiyorum. Bize üye olan, abone olan bir arkadaşımızdan dolayı kendisi soru sordu. Abi dedi, yazılım firmasında çalışıyorum. Bir sorunum var. Kaç gündür çözüm bulamıyorum. Başka yazılımcı arkadaşlara söylediğimde ise sorunlarımı pek çözüm söylemiyorlar dedi. Ondan dolayı bu arkadaşımızın sorununa çözüm bulacağız. İnşallah faydalı olur. Yazılımcılar arasında kıskançlık epey büyük bir safa içinde. Kesinlikle eğer bir şey gösterirsem, bir şey öğrenirse beni geçer diye mi düşünüyor artık, ekmeğimi elimden alırlar diye düşünüyor. Yıllardır böyle. Kimse kimseye mümkün olduğu kadar bir şey göstermiyor. Şimdi arkadaşımızın sorununa gelelim. Arkadaşımız dedi ki, Barış abi dedi, benim bir ana menüm var programında. Ana menü diyelim. Ve butonlarım var. Buton 1, buton 2 diyelim. Bu butonların farklı farklı form sayfalarına gidiyor dedi. Farklı iki tane form sayfası açalım. Birinci formumuzun ismi ne olsun? Cari liste olsun. Hemen şuraya bir label atalım. Cari liste diyelim. Şimdi bazı arkadaşlarımız içimizden şunu söyleyebilir. Yani bilmiyorsa niye o firmada çalışıyor diye. Kardeş, herkesin ekmek parası, kimsenin neden çalıştığı veya nerede sıkışacağı, nerede fazla bir bilgisinin olmayacağı belli olmuyor. Bu nasip kısmet işleri, bu tarz şeyler. Yani herkes de dört dörtlük olarak bir yazılım firmasına giremez. Girdiği yerde öğrenmesi gerekiyor. Ama ne yazık ki girdiği yerdeki yazılımcı gitmiş oluyor.
Ondan dolayı da öğrenmede biraz sıkıntı çekebiliyor. Veya da oradaki bir yazılımcı arkadaş da var ise göstermeyebiliyor. Kendisi daha popülerliğini yitirmesin diye. Şimdi arkadaşımızın sorunu şu. Diyor ki Barış abi diyor, ben cari listesine tıkladığım zaman şunlara isim de verelim. Cari listesi, stok listesi diye. Buton isimlerini de verelim. Text box'ları sırf yeterli değil. BTN cari listesi. Cari listesine bir defa tıkladığım zaman liste çıkıyor. Ama ikinci tekrar butona tıkladığım zaman yeniden cari listesi çıkıyor. Tek seferde gözükmesini istiyorum. Yani eğer butona tıklandıysa tekrar tekrar çıkmasını istemiyorum. Şimdi ben bunu anlatırken aslında çoğu arkadaşımız belki o hatadan haberdar bilene değildir. Hatayı ben size göstereyim arkadaşlar. Bana söyleyince hemen anladım. Şimdi burada formu örnekleyeceğiz ya arkadaşlar. Cari liste dedik. C dedik. Eşittir new cari liste. C nokta show dedik. Şimdi şeye gelelim. Stok listesini nerede gelelim? Onu da aktifleştirelim. Stok listesi formunu çağır dedik. S diyelim bunun isim olarak da. New dedik. Stok listesi formundan bir örnek çıkar bana dedim. Bunu da show'la ekrana yazdık. İkisini de yaptık. Start deyip derleyelim. Şimdi bazı süper zekalı arkadaşlarımız için de oluyor. Genellikle bunlar bize abone olmayan arkadaşlar. Veya da anlık abone olup çıkan arkadaşlar.
Hocam diyecek show dialog metodunu kullanın. Eğer show dialog metodunu kullandığımız zaman tekrar butonlara erişim olmayacak. Onu da göstereyim. Şimdi arkadaşımızın sorunu cari listesine iki defa tıklandığı zaman ekranda iki defa cari listesi açılmasını istemiyor. Ama tekrar da şu ana menüdeki butonlara tıklayıp farklı şeyleri açabilip aynı ekranlarda aynı veya birden fazla ekranda kullanabilmek istiyor. Şimdi biz bunu bir show dialog metoduyla deneyelim. Şimdi bunun yerine bazı çünkü süper zekalı arkadaşlarımız var aramızda. Diyecek ki hocam show dialog kullansın. Onu da göstereyim arkadaşlar. Show dialog'a bastığınız zaman hiçbir şekilde alt bölüme giremezsiniz. Bu pencere kapanmadan ana menüye ulaşma şansınız sıfır. Ondan dolayı arkadaşımız show dialog metodunu kullanmamıştır. Show metodunu kullanmak zorunda. Burada show metodunu kullanmak zorunda mıyız? Zorundayız. Şimdi bu soruna nasıl çözüm bulacağız? Şimdi bu soruna çözüm bulabilmemiz için biraz kafamızı çalıştırmamız gerekiyor. Diyeceksiniz ki hocam nasıl kafamızı çalıştırmamız gerekiyor? Birincisi bu cari listesini klik yaptığımız zaman formda butona tıklandığı zaman bu bölüme aktarılır değil mi? Buraya bir şart belirteceğim. Önce şart metnimi yazayım abi. Neyin şartını belirleyeceğiz? Cari liste formun şartını. Öyleyse form üstte oluşacak. Buton kliklenmeden önce formu bir değişkene aktarmam gerekiyor. Formu aktardık mı? Aktardık. Şimdi ne yapacağız? Eşit eşit. Boş değil. Veya dedik. Tak. Şimdi oluşturduk ve çalıştırdık. Else. Mesaj yazalım.
Dedik. Belki adam o cari liste formunu gene bulamama şansı olabilir. Bazı çünkü insanlar o an bulamaz. Oraya da fokuslandıralım. Hata verirse. Şimdi deneyelim. Cari listesine tıkladık. Cari listemiz açıldı. Şimdi tekrar geldik, tıkladık. Cari liste formu zaten açık. Tamam dedik. Cari listesine tekrar fokuslandı. Ekranın önüne çıkardı. Örnek verelim. Stok listesindeyiz şu an. Tıkladık. Cari listesi. Form açık dedi. Forma fokuslandı. Olay bu kadar basit. Anlatırlarsa. Anlatmazlarsa da aylarca uğraşırsınız. Diyeceksiniz ki hocam sektörde anlatıyorlar mı? Ben anlatan pek görmedim. Genellikle yazılım firmalarına girdiğiniz zaman diğer yazılımcı arkadaşların direkt düşmanı oluyorsunuz. Neden böyle? Bencillik diyelim buna ya. Veya da kendilerini bir şey zannediyorlar. Aslında başarı şöyle gerçekleşir. Bilgiyi verirsin arkadaşına. Arkadaşın bunu öğrenir. O da yeni bir bilgi öğrendiğinde o sana verir. Bu şekilde gerçekleşir. Ama ne yazık ki pek de başarının gerçekleşmesini istenen bir toplumda yaşamıyoruz. Herkes herkese nasıl çelme takarsam diyor. Ondan dolayı sıkıntılar yaşıyoruz. Arkadaşlar, bana bir abone olup takip eden tüm arkadaşlarıma sesleniyorum. Herhangi bir konuda sıkışırsanız lütfen yorum kısmına yazın. Onunla ilgili örneği ben yapar size gönderirim. Kimseye sormanıza gerek yok. Bu konuda içiniz rahat olsun. Şimdiden Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.